Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda 3 saniyede futbolcuları bulmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. 3 saniyem var. Messi. Bunu bulabilecek misin? Mbappe. Bu futbolcu kim yorumlarda belirt. Harry Kane. Kaç doğrum var yorumlarda yaz. Kimi? Bunu bulabilecek misin? Mahrez. Şu ana kadar hangilerini bilemedin? Verratti. Bu futbolcuyu tanıyor musun? Sancho. Son soruya dikkat et. Rafael Varane. Bu futbolcu kim yorumlarda belirt. Yanlışlarını yorumlarda yazmayı unutma. Toni Kroos. 3 saniyem var. Olivier Giroud. Van Dijk. Bunu bulabilecek misin? Sadio Mane. Soruları yarıladık. Lukaku. Kaç doğrum var yorumlarda yaz. Mount. Bu kaleci kim biliyor musun? Sence en zoru hangisi? Yorumlarda yaz. Fabinho. 3 saniyem var. Ruben Dias. Hakimi. Bu kanat oyuncusu kim? Kaç doğrum var yorumlarda yaz. Jamie Vardy. David Alaba. Bunu bulabilecek misin? Şu ana kadar hangilerini bilemedin? Kante.
Carrasco. 3 saniyem var. Barella. Kaç doğrum var yorumlarda yaz. Grealish. Yanlışlarını yorumlarda yazmayı unutma. Malen. Wan-Bissaka.